Sevgili seyirciler, belirli bir yaşın üzerine gelmişseniz çevrenizden eminim ki sık sık şunu duyuyor olabilirsiniz. Bugün yorgun görünüyorsun, bugün bitkin görünüyorsun, gözlerin canlı bakmıyor diye. Uzmanlar bunun tabii ki yaşla beraber göz çevresinde ve yüzde aslında oluşabilecek olan değişikliklerden kaynaklandığını belirtiyorlar. Özellikle kişi dinç ve canlı gösteren gözlere zaman zaman müdahalenin ise çok etkin sonuçlar getirdiği biliniyor. Biz bugün göz çevresi gençleştirme ameliyatlarından söz etmek istiyoruz. Cerrahi seçenekleri nelerdir, kişiye neler kazandırabilir? Bunları konuğumuzla konuşacağız. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Hüseyin Güner konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Güner. Gözün e, öncelikle doğal yapısını bilmemiz gerekir ki zaman içinde o doğal yapı nasıl bozuluyor anlamak daha kolay olsun. Gözümüzü sağlam, güzel gösteren bu yapıda aslında hangi elemanlar yer alıyor?
Göz, hepimiz aynaya baktığımız zaman görüyoruz. Gözü çevreleyen ve koruyan alt üst göz kapağı. Bunda, bunun hemen kapak kapakların üzerinde kaş ve kapakları şey yapan, koruyan yine kirpikler.
Hı hı.
Ya da bunun çevresinde ki diğer oluşumlarla, burunla, kulakla, ağızla, saçlı deriyle bu yapıların ilişkisi hep bu normal yüz anatomisi içinde değerlendiriliyor.
Uyum içinde olması lazım. Siz kapaklar diyorsunuz. Bir gözle anladığım kadarıyla siz birden fazla kapak olduğunu belirtiyorsunuz.
Evet.
Biz halbuki yalnızca gözün bir üst kapağı olduğunu düşünüyoruz ama siz herhalde buna farklı bakıyorsunuz.
Evet. Evet, çoğunlukla hastalar hep üst göz kapağından ya da o, o çevrede olan bir takım problemlerden haberdar başvuruyorlar. Aynaya baktıkları zaman yüzlerinde olan bir değişiklikten haberdarlar. Yani bir, bir şeylerin ters gittiğini anlıyorlar ama bunu çok kolay tarif edemiyorlar.
Hı hı.
E, çoğu geldiği zaman e, işte üst göz kapağımdan bir parça bir şeyler çıkarsa e, bu bütün problemlerin çözümleneceğini düşünüyor.
Hı hı.
Oysa tabii yaşlanma, göz çevresinde olan değişiklik çok kompleks. Hemen doğumdan itibaren başlıyor. otuzlu yaşlarda, kırklı yaşlarda, ellili yaşlarda çok farklı şeyler oluyor.
Hı hı.
Ama çoğu zaman biz bile, yani plastik cerrahlar bile bu kadar kompleks değişikliklerin her zaman farkında olamayabiliyoruz. Neden sonuç ilişkisini çok kolay kuramayabiliyoruz.
Hı hı. Kuramayabiliyorsunuz. Yaşla beraber e, üst göz kapağı kadar az gö- alt göz kapağında da bir takım değişiklikler ortaya çıkabiliyor.
Kapağı da değişiyor. Evet.
E, bunların başlıcaları nelerdir?
Şimdi yaşla aslında Bir yirmi yirmi beş sene göz oldukça genç kalıyor. Etnik bir takım varyasyonların, farklılıkların dışında hemen herkesin gözü kendi içinde çok güzel gözüküyor eğer bir problem yoksa. otuzlu yaşlarda özellikle göz çevresinde bu dış halkada ince kırışıklıklar başlıyor. E, ayrıca kaşların arasında e, dikine kırışıklıklar başlıyor. otuzlu yaşların sonuna doğru üst göz kapağında bir ciltte bir bollaşma, özellikle kırklı yaşların başında ve e, hanımların sıklıkla e, şikayetleri işte makyaj yapacak üst göz kapağımda bir yer kalmadı şeklinde bize başvuruyorlar. otuz kırklı yaşların başında kaşlar aşağıya doğru düşüyor. Bunun herhalde en büyük nedeni e, birkaç saniyede bir gözümüzü kırpıyoruz. Özellikle güneşli e, iklimlerde gözü korumak için gün ışığından e, sürekli böyle gözlerimizi kapama eğilimindeyiz. O kaşları bir miktar aşağıya düşürüyor etnik değişikliklerin dışında. Onun dışında tabii e, buraya kadar hep üst göz kapak göz önünde oluyor.
Hı hı.
Bazen alt göz kapakta erken problemler başlasa da çoğu otuzlu yaşların sonunda kırklı yaşların başında başlıyor. Özellikle yukarı bakışta alt göz kapağında torbalar dikkat çekiyor.
Hı hı.
E, hastalar sıklıkla bu yüzden e, bize başvuruyorlar. Daha ileri yaşlarda bütün kapak ve çevresi normal dahi olsa e, senil pitozis diyoruz. Göz kapağının düşmesi, kaşların değil de o da çok sık rastlanan bir problem. Özellikle altmış, elli beş elli yaşından sonra elli beş altmış yaşlarında hemen herkeste bir parça olan bir problem. Tabii o kadar çok problem var ki <clears throat> bir şeyin ters gittiğini anlıyoruz ama bu kadar çok problemin arasında neler ters gidiyor onu saptamak zor.
Evet. Hı hı.
Tedavileri de tabii hep her birinin ayrı ayrı tedavisi var.
Sevgili seyirciler, göz çevresi gençleştirme ameliyatları ile ilgili sorularınız olabilir. Yaşam deyip boşluk bırakıp sorunuzu yazıp otuz üç doksan dokuza gönderebilirsiniz. Sayın Güner, dediniz ki kaş çatmak özellikle güneşe evet. karşı biraz çizgileri arttırıyor. Belli başlı bir takım hareketlerimiz var ki belli ki gözümüzün çevresini biraz yıpratan hareketler bunlar. Bunlar nelerdir? Ve bizim hanımlar olarak ve beyler de artık öyle göz çevresinde uyguladığımız kremler yaşlanmayı gerçekten geciktiriyor mu?
Şimdi doğal olarak her konuşmada, her hareketimizde, her saniye göz ve ağız çok şey yaşlanmaya müsait, sürekli bir aktivite içinde. O aktivitelerde bu organı ve çevresindeki yapıları bozuyor, değiştiriyor, yıpratıyor. Bunun dışında tabii gün ışığı çok etkili. Kırma kusurları özellikle göz için, akomodasyon, görüntüyü netleştirmek için yapılan göz içi hareketlere göz dışı da çoğu zaman eşlik ediyor. Böyle göz kısılıyor. O da tabii göz çevresini bozuyor. Yani genç, tabii yani genç bir kere öncelikle kırma kusurunu tedavi etmesi gerekiyor.
Yani kırma kusuru ileri olan bir kişinin bir kere tedavi olması lazım diyorsunuz.
Onun dışında göz yine bir takım diğer organlarla da çok <clears throat> alakalı. Örneğin Tiroid e, hastalıkları, e, tiroid bezinin aşırı çalışması ya da o bezin iltihabı göz çevresi ve göz içi yapıları oldukça olumsuz yönde etkiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte, e, böbrek rahatsızlıkları, kalp rahatsızlıkları, protein dengesizlikleri yine göz çevresini olumsuz yönde etkiliyor. Tabii bize her gelen hastayı işte bu cerrahiye e, adaydır ya da bu botulinum toksin e, A ile tedavi adaydır diye düşünmüyoruz. Önce altta yatan bir e, problem var mı? E, bize düşen e, en önemli iş onları araştırmak. Yani bir tiroid hastalığı e, tıbbi tedavi edilebilen, e, cerrahi tedaviye ihtiyaç duymayabilecek bir rahatsızlıktır.
Hı hı. Hı hı.
Onu eğer atlar hemen ameliyat edersek e, bunların hepsine tabii bakıyoruz. Çoğu hasta tabii e, gerçekten bu tip sistemik rahatsızlıkları olmamış oluyor. Çünkü bunlar olanların çoğu e, hekimlerine gidip tedavi olmuş oluyor. Onların bir takım başka sistemik bulguları da var. E, sonrasında bize evet geliyorlar.
Sonrasında size plastik müdahale için geliyorlar. Sarkmalardan başlayalım. Yaşla beraber sarkmalar neredeyse kaçınılmaz. Öyle ki e, gerçekten kişiyi çok yorgun gösteren bir takım durumlar ortaya çıkabiliyor. Sarkmalara önerileriniz nelerdir?
Ee, özür dilerim, sarkmadan önce otuzlu yaşlarda Hı. kırışıklık oluyor.
Hı hı.
Ee, en büyük hasta grubu bu aslında.
Hı hı.
Kırışıklık için başvuranlar. Bunlara çok basit, basit bir botulinum toksin A uygulamasıyla o kırışıklıklardan dört altı ay.
Nereye uyguluyorsunuz?
Ee, sıklıkla göz çevresine, şu kısımlara, e, iki kaş arasına ve alına uyguluyoruz.
Hı hı.
Yani aslında tek başına göz çevresine bir iki nokta yapılan botulinum toksini uygulaması çok başarılı olmuyor. E, bu alın ve göz e, tek bir ünite olarak değerlendiriyor. Hatta burnun şu kısmı, oradaki bütün kırışıklıkların beraber tedavi edilmesini e, öneriyoruz. Çünkü bir taraf kırışık, bir taraf ütülenmiş gibi düz olunca o da bir anormal görüntü oluyor. Ondan sonra bahsettiğiniz bu sarkmalar.
Hı hı hı.
Özellikle üst göz kapağında otuz beş yaşından sonra bu grup hasta artıyor. Onların tabii müdahalesi cerrahi. Alt kapakta yağ birikmeleri, onların tedavisi cerrahi ama cerrahi seçenekler de çok değişti. Gerçekten yani son dört beş sene içinde daha az izli, daha teknik, örneğin izsiz ameliyatlar var.
Hı hı.
Transkonjonktival blefaroplasti diyoruz. Gözün, göz kapağının iç yüzeyinden yapılan, dışarıdan iz belli olmayan ameliyatlar var.
Hı hı.
Ama bu tabii herkes için.
Ne yapıyorsunuz o ameliyatlarda? Gözün dışına çıkıp bir yerde, içinden girip dışına çıkıp ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
Yağ mı alıyorsunuz orada? Nasıl bir müdahalede bulunuyorsunuz?
Şimdi e, bu tabii oldukça e, şey zor, anlatımı da zor ama en kolay anlatımı şu sanırım.
Zor bir ameliyat. Ha evet. Hı hı.
E, ben e, kendi hastalarım ama herhalde herkes bu işi böyle yapıyordur. Eğer o etnik görüntüyü değiştirmek istemiyorsak, kişinin doğal, yani doğ, doğ, doğuştan gelen yapısını değiştirmek istemiyorsak aslında çok basit.
Kişinin doğal yapısını. Hı hı.
Zaman içinde işte on sekiz, yirmi, yirmi beş, otuz yaşlarında çektirdiği yakından olan fotoğraflarını ben genellikle onları inceliyorum.
Aa.
Sonra bu yapıdan daha farklı bir yapı olup olmaması gerektiğini tartışıyoruz hastayla. Genellikle öyledir yani. Eğer hasta o eski halindeki gibi olmak istiyorsa işler çok kolay. Çünkü o eskiye çevirmek çok daha kolay hastayı bir başkasına benzetmekten.
Hı hı.
Bazen zor olan şeyler şunlar. Örneğin bir Japon'u ya da bir Çinli Avrupalı'ya benzetmek. Onlar da mümkün. Ülkemizde de çok karışık kültürler var. Genetik bir e, armoni, e, genetik, genetik bir çokluluk var. Dolayısıyla e, bu Asyalı tipi göz kapağına sahip birçok insan var. Onlar başvurduğu zaman o ayrımı yapmak gerekiyor. Yani kendisi gibi mi olmak istiyor yoksa gözlerinin daha e, üst göz kapağındaki o çukurluğun daha belirgin mi olması gerekiyor? Onu tartışıyoruz. Ona göre karar veriyoruz.
Sarkmalarda yaptığınız müdahale, yani sonuçta parçayı mı çıkarıyorsunuz, fazla olan parçayı mı çıkarıyorsunuz ve iz kalıyor mu?
Tabii. Hı hı. Şöyle e, eğer fazlalıksa gerçekten onu çıkarıyoruz ama çoğu zaman o fazlalık olmuyor. Çoğu zaman kaşlar aşağıya düştüğü için üst göz kapağında fazla bir cilt varmış gibi gözüküyor. Önce kaşları olması gerektiği yere taşıyoruz. Ondan sonra fazlalığı hesaplayıp çıkarıyoruz. Yağ fıtıkları varsa onları eğer tamir edebiliyorsak tamir ediyoruz. Yoksa e, fıtıkları alıyoruz. Özellikle alt göz kapağında.
Hı hı.
E, tabii tek başına gözün hani bu fonksiyon dışı yapılardan bahsetmemek gerekiyor. Özellikle alt göz kapağında zaman içinde yetersizlik, güçsüzlük oluyor. Bu eğer ameliyat öncesinde saptanmazsa, siz de e, iyi biliyorsunuz alt göz kapağı ektropiyon diyoruz.
Evet.
Göz kapağı dışa doğru dönebiliyor e, bu ameliyatlardan sonra.
Hı hı hı.
Dolayısıyla o testlerin, o muayenelerin çok iyi yapılması gerekiyor. İleri yaştaki hastalar. otuz yaşı için belki önemli değil ama elli elli beş yaşındaki hastalar için çok önemli.
Hı hı. Si- hı hı.
Bir diğer konu daha var. E, aklımdayken söyleyeyim.
Hı hı.
Botoks tabii çok, botulinum toksini çok yaygın yapılıyor. Özellikle üst göz kapağı ve kaşa müdahale geçirmiş hastaların daha önce böyle bir ameliyat olduklarını botulinum toksin uygulaması öncesi hekimlere bildirmeleri gerekiyor. Çünkü birçok komplikasyon botulinum toksini ile ilgili cerrahi geçirmiş hastalarda gözüküyor. Çok basit bir takım önlemlerle o komplikasyonlardan kaçınmak mümkün.
Kaş kaldırma öneriyor musunuz diye soruluyor ve gözaltı morluklar için önerileriniz nelerdir?
Tabii ki. Ee, kaş kaldırmayı çok kısa olarak öneriyoruz ama tabii eski yerine kadar kaldırmayı öneriyoruz.
Kısa olarak alayım.
Yani böyle şaşkın ifade yaratacak bir kaş kaldırmayı ben kendi hastalarıma önermiyorum. Zaten herhalde doğrusu da odur.
Doğal bir görüntüyü yakalamak kaş kaldırmadan.
Doğal bir görüntüyü yakalamak.
Hı hı.
Morlukla ilgili gözaltı morlukları halen tedavisi oldukça zor bir konu ee, ve çok sık bu konuyla ilgili hastalar geliyor. Hem cerrahi hem tıbbi tedaviler var. Yapılacak bir takım şeyler var ee, ama hemen hani tık bir şey yapıp bunu çözümlemek mümkün değil. E, çoğu zaman e, aylar sürüyor çözümlemek. E, peelinglerle bir takım ilaçlarla.
Hı hı. Evet. E, çizgilerinde gözaltı kremi kullandığı halde çoğalma e, gören bir otuz yaşında bir seyircimiz var. Hı. Bu noktadan sonra sizin öneriniz ne olur?
Kremler çok sık hastalar tarafından soruluyor.
Hı.
Yani ne işe yaradıklarını ya da gerçekten çok büyük işlere yarıyor mu onu tabii test etmek mümkün değil. E çünkü sürekli bir şeyler çıkıyor. Markete sürekli yeni ürünler giriyor. E, ama kişiler kullanıyor ve çoğu mutlular. E, ben de aksi bir şey söylemiyorum.
Çizgiler artmışsa mesela botulinum toksini önerebiliyor musunuz otuz yaşındaki bir kişiye?
E, yani bunlar cer-, e, tıbbi uygulamalar tabii.
Hı hı hı.
Kremlerin içinde böyle ilaçlar yok. Bu uygulamalar kadar başarılı sonuç verecek kremler henüz yok. Ama birçok hasta memnun. E, memnun kalınan ürünlerden e, vazgeçmemelerini önerebilirim en azından.
Peki. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Hüseyin Güner, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.